Aşkım. Tschüss. Oy ben ölürüm sana. Arkadaşlar burayı temizliyoruz. Dükkan arka tarafını. Bayağı çöp birikmiş. Bunları ne zaman göndereceksin Hasan? Sarı çöpleri.
Ha?
Bu sarı çöpler ne zaman gidecek?
Bilmiyorum ki.
Ay, demek geç geliyor burada. Arkadaşlar bunları da toplayıp arabaya koyuyoruz. Atacağız hepsini. Dükkanımız da böyle. Kar da böyle. Herkese günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Şöyle bir kahvaltıyla size günaydın demek istedim. Ee, hanım ablayı bekliyorum, komşumu. Hmm, dedim gitmeden gel bir kahvaltımızı yapalım beraber. Gelecek o da birazdan. Hazırladım, bekliyorum. Şöyle fazla bir şey de hazırlamadım. İki kişiyiz. Ee, hem sohbet hem muhabbet hem kahvaltı. Dedim gitmeden komşumla bir konu sohbetimizi yapalım. Ee, öyle. Ee, gerçekten komşumu çok seviyordum arkadaşlar. Çok seviyorum yani. on üç yıldır komşuyuz ve bir günden bir güne kalbimizi birbirimize kırmadık. Ne o ne ben. Ve çocuklarıma kendi e, evladı gibi davrandı. Sağ olsun Hivdam zaten onun eline büyüdü. Benden çok ona, onun yanındaydı. Öyle. İnşallah gittiği yerde de ne bileyim huzuru, mutluluğu yerinde olsun inşallah. Hayırlı uğurlu olsun evi de. Öyle. Hadi biraz sonra görüşürüz. Bize afiyet olsun. Arkadaşlar. <laughs> Ay çok tatlı. <laughs> Ay, ay. Hanım abla gelirken de bunu getirmiş. <laughs> Dedim hanım abla daha çıkar herhalde evde eşyalar. Bunu Havine getirmiş. Çok tatlı. <laughs> Havin çok sevinecek. Hanım ablam geldi, kahvaltımızı yaptık Mehmet abiyle. Ee, onlar gittiler. Anahtar teslimi yapılacak bugün. O yüzden erkenden gidip eve kalan eşyaları toparlayacaklar. O yüzden onlar çıktı. Ben de vallahi dedim burayı to- e, daha toparlamadım. Bir çayıma devam edeyim. Ondan sonra e, kalkarım buraları toparlarım. Bir yerleri siler süpürürüm. Giderim havinimi getiririm. Daha sonrasında yemeklerime başlarım. Evet, bir de dedim gelin akşam burada yemek yiyin. Çünkü gerçekten taşınmak zor. Mutfak düzeni şu bu etraf karma çorma dedim hiç uğraşma abla. Buraya gelin yemeğinizi burada yiyin öyle gidin.
Aha, <laughs> ben de çocuk gibiyim. Çocuklardan kalmam. Çok seviyorum böyle oyuncakları ya. <laughs> Herhalde zamanında küçükken hiç böyle şeylerle şeylerimiz olmadı. Ma- maddi durumlardan dolayı fazla böyle oyuncak şu bu şey yani yoktu. Diyorum galiba onun özleminden herhalde böyle küçük oyuncakları görünce hemen seviyorum yani. Almak istiyorum çocuklarıma hep. Ama artık almıyorum. Çünkü ev doldu taştı. Öyle. Çayımı içeyim. Çayımı içmezsem başım ağrıyor gerçekten. Ben çay kuluyum, bildiğiniz fanatik çaycıyım. Gerçi biz sülalecek. Hepimiz öyleyiz ailecek. Babam e, çok demli içer. Hatta demini buraya kadar doldur. Az bir şey üzerine su koyar. Yani hepimiz çay içeriz. Çay içmedik mi, içmediğimiz zaman başım ağrıyor gerçekten. Migren gibi giriyor. Öyle. Çayımı içeyim. Öyle. Bakalım yeni komşularımız nasıl? İnşallah onlar da iyiler, iyi insanlardır. Rabbim iyi insanlarla karşılaştırsın. Gerçekten boşuna dememişler. Ev alma, komşu al. Öyle. Bugün de uyandım. Çocukları okula götürecektim sabah. Of, yerler buz. Kayıyor böyle. Yani çocuklar kayıyor böyle bildiğin kaydırak gibi. Buz pateni gibi. Ay öyle bir donmuş ki. Bir donmuş ki böyle bir soğuk görmedim gerçekten ya. Gece demek ki yağmış. Üzerine de o kadar soğuk olunca donmuş her şey. Kar öyle donmuş. Şimdi biraz yağmur yağıyor işte, inşallah erir. Zaten sabah yedide artık şey belediye arabaları tuz atıyordu. Gerçekten yoksa kazalara yol açar. Yollara her yere tuz atıyorlardı ki kar erisin. Öyle. Oh. Neyse. Bugünlük benden bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen abone abone sayım yükseliyor ama tekrar düşüyor sonraki gün. Lütfen abone olup tekrar çıkmayın. Ee, rica ediyorum. Gerçekten emek veriyoruz burada. Ee, karşılığında da ücretsiz abone olacaksınız. Beğeneceksiniz. Lütfen e, gelip geri gitmeyin. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.